Ordu Ünye'den iki ay önce Karadeniz'e sefere çıkan balıkçı teknesi limana üç cenazeyle döndü. Temizlik için geminin ambar bölümüne giren balıkçılar fenalaştı. Üç balıkçı hayatını kaybetti. İki kişi de Rusya'nın Soçi kentinde tedavi altına alındı. Olayın nedenine gelince çürüyüp metan gazı üreten hamsi stoğu.
Balık avı için Karadeniz'e açılan gemi Ünye Limanı'na üç mürettebatının cansız bedeniyle döndü. Balıkçıları ambarda biriken metan gazı öldürdü.
Emiroğulları dört isimli balıkçı gemisi otuz mürettebatıyla iki ay önce Ünye Limanı'ndan Karadeniz'e açıldı. Rusya'nın Soçi açıklarında balık unu ve yağ fabrikaları için hamsi avlıyorlardı. Talihsiz olay balıkçılardan üçü ambarda temizlik yaparken yaşandı.
Balık boşalttıktan sonra ambarın dibinde biraz balık kalıyor. Tabii onu yıkarken ambardaki bu gazdan zehirlendiler.
Mürettebattan beşi temizlik için geminin ambar bölümüne girdi. Çok geçmeden hepsi fenalaştı. Durumu personel fark etti.
Eğer uygun olmayan koşullarda herhangi bir balığı stoklarsanız, yani o ambarda büyük ihtimalle sıcaktır orası, soğutma yoktur. Uzun süreli depolamaya başladığınız zaman bunlar çürümeye başlar. Çürüdükleri zaman çeşitli gazlar salarlar ve onların başında da metan geliyor.
Ambarda depolanan hamsinin bir bölümü bayat ya da çürümüştü. Kapalı alanda biriken gaz üç balıkçıyı zehirledi. Caner Gürkan, Cengiz Demirci ve Emrah Bakırcı için yapılacak bir şey yoktu. Gazdan etkilenen iki balıkçı ise Soçi'de tedavi altına alındı.
Aşağıya indim tek başına ve o esnada bayıldım bir dakika içinde. Benim bayıldığımı görünce onlar da dayanamadılar aşağı. Aşağıya giren vefat ediyor, bayılıyor.
Tekneler çok büyük. Ambarlarında iki üç yüz ton hamsi oluyor. Ambarlarda havalandırma olması lazım.
Samsunlu balıkçılar Cengiz Demirci otuz, Emrah Bakırcı yirmi dört, Rizeli Caner Gürkansa elli bir yaşındaydı. Kesin ölüm nedenleri otopsiyle netleşecek. Soruşturma kapsamında gemiden iki kişi gözaltına alındı.